Nazlı? Ne oldu? Ayrıldın mı işten?
Bence ayrıldım.
Ne demek bence ya?
Ya kızım tam nedenini söyleyecektim. Kız kardeşi daldı içeri. Çok sinirliydi. Annesinin öldürüldüğünü daha yeni öğrenmiş. E ben de orada abi kardeş suçladığınız adam benim babam diyemedim tabii. Sessizce çıktım.
Oh be, iyi ki söyleyememişsin. Nazlı, Fırat aşkından senin peşini bırakmaz, haberin olsun. Benden söylemesi.
Ne aşkı İffet, ne aşkı ya. Kim annesinin katilinin kızını sever ki?
Ya Refik amca bozmadı ki frenleri.
Ama onlar buna inanmıyor işte. Ben Fırat'ın kardeşinin halini gördüm. Yok İffet, bitti. Her şey bitti. Bizim beraber olmamız imkansız.
Of!
Her şey bitti ya.
Nazlı! Yine başa döndük desene. İş bulman lazım. Annenle babana bakman lazım. Evdekilere ne diyeceksin?
Hiç bilmiyorum İffet. Ama gerçeği söyleyemem. İşten ayrıldım çünkü meğer patronum Fırat'mış. Babamı katil olmakla suçlayan adam. Diyemem. Yeterince üzüldüler zaten. Zavallı babacığımı katil olmakla suçluyorlar ya. Aslında var ya, gidip o Fırat'ın karşısına çıkıp suratın ortasına bir tane patlatmak lazım babamı böyle suçladığı için.
Ya Nazlı sakin ol. Zaten Mualla teyze yapmış yapacağını görmedin mi? Videonun sonunda ne kadar üzgün ve pişman görünüyordu.
Keşke onunla hiç tanışmasaydım. Hepsi senin yüzünden İffet ya.
Aa, ne yaptım ben ya? Manyadın sen iyice ya. Ne alakası var benimle?
Ameliyattan sonra çıkmayayım karşısına, beni unutmuştur dedim. Sen yok yok illa git konuş dedin.
Kızım bir daha onu görmemiş olsaydın da ne değişecekti ki? Babam Fırat'ın annesinin şoförüymüş işte. Bunu değiştiremedikten sonra var mı ötesi?
Of of.